20 Haziran Perşembe gününden herkese günaydın. Bir bayram haftasını daha geride bıraktık ve takvim tarafına bakılacak olursa bugün oldukça yoğun bir veri gündemi bizi bekliyor olacak. Ve bakılacak olursa yaklaşık 45 dakika içerisinde İsviçre'den Libor oranı yani faiz oranı açıklaması gerçekleştirilecek ve beklentiye bakılacak olursa önceki açıklamayla paralel olduğunu görüyoruz. Herhangi bir düşüş veya yükseliş beklentisi yok. Ve tabii ki bir de İngiltere'den faiz oranı kararını takip ediyor olacağız. Burada da sabit beklenti olduğunu görebiliyoruz. İkisinde de farklı bir sonuç açıklanacağını düşünmüyorum şahsen ben de. Ve tabii ki 15.30 benim sürekli dikkat ettiğim işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve burada pozitif bir beklenti olduğunu görüyoruz. Çok nadir de olsa pozitif beklenti açıklaması gerçekleşiyor ama tabii ki resmi açıklama önemli olacak. Çünkü bazen açıklamadan sonra bir önceki rakamı da revize ederek bambaşka rakamlar yazılmış durum oluşabiliyor. Tabii ki beklentimiz beklenti dahilinde açıklanması ve önceki rakamın altında kalacağı için bu ABD doları için kısa vadede olsa pozitif bir etki yaratacaktır. Beklenti dahilinde gelirse ve daha düşük gelirse tabii ki daha büyük bir pozitif etki görebiliriz. Haber başlıklarımıza gelecek olursak, ilk olarak tabii ki küresel piyasalarla başlayacağız. Küresel piyasalarda teknoloji rallisi izleniyor. Küresel piyasalarda Nvidia'yı en değerli şirket haline getiren teknoloji rallisinin ne kadar uzun soluklu olacağı sorgulanırken ABD tahvilleri bu yıl kaydettiği kayıplarını silme aşamasına geldi. Detaylarına gelecek olursak Salı günü Wall Street endekslerinin rekor seviyelerden kapanmasının ardından ABD piyasalarının resmi tatil nedeniyle kapalı olduğu çarşamba günü vadeli endeksler yükselişi sürdürdü. Bu rallide 3 trilyon doları aşarak dünyanın en değerli şirketi haline gelen yapay zeka devi Nvidia'nın hissesinde yaşanan artış en büyük etki sahibi. Ve petrole gelecek olursak, petrolde gözler ABD stok verilerinde. Petrol ABD'den gelecek ve ülke çapındaki ham petrol stoklarında yeni bir artışa işaret edebilecek haftalık stok verileri öncesinde <clears throat> sakin seyrediyor. Brent, ABD tatili nedeniyle düşük hacimli bir seansın ardından varil başına 85 dolar civarındayken ABD ham petrolü ise 81 doların üzerinde işlem gördü. ABD Enerji Bilgi İdaresi anlık görüntüyü Perşembe günü yani bugün geç saatlerde yayınlanacak olan bir kazanç sinyali veren sektör raporunu da sunmuş olacak.
Ve tabii ki bugünün bir diğer önemli ürünü altına FED yönlendirmeleri desteği. FED yetkililerinden gelen faiz indirimlerinde temkinli duruş mesajları altın piyasasında pozitif atmosfer yarattı. Spot altının onsu 2335 doları test etti. Salı günü birçok FED yetkilisi para politikası görünümüyle ilgili açıklamalarda bulundu. Aynı zamanda teknik olarak da birazdan inceleyeceğiz. Ve son haber başlığımız İngiltere'de enflasyon 3 yılın en düşük seviyesinde. İngiltere'de Mayıs ayına ilişkin enflasyon verileri açıklandı. Veriler yaklaşık 3 yılın ardından enflasyondaki %2'lik hedefin gerçekleştiğini işaret etti. Bu ne demek oluyor? Tabii ki tam da günü. Bugün de takvimde İngiltere'den bir faiz kararı var ve beklenti herhangi bir şekilde faizlerin değiştirilmeyeceği yönünde. Faizlerin yüksek tutulmasının sebebi özellikle neydi? Ekonomilerde enflasyonu dizginleyebilmek için son çare olarak faiz yükseltilerek tekrar paranın değerinde bir koruma durumu söz konusu yaratmaya çalışılırdı. Tabii ki burada enflasyon %2'lik hedefi gerçekleştiğine göre yeni bir faiz artışı gerekmez. Aksine faiz indirimi tekrar konuşulmaya başlar. Tabii ki ABD'de de bunu gördük ama değişen bir şey olmadı. Faiz indirimi gerçekleştirilmedi. Çünkü oradaki enflasyonda hala beklentiler devam ediyordu. Ancak İngiltere tarafında hedefin gerçekleştiğine işaret etti açıklaması sürpriz bir faiz indirimi gelir mi? Düşük bir ihtimal de olsa akıllara bu soruyu getirecek. Ve tabii ki sürpriz bir faiz indirimi gerçekleşecek olursa İngiltere'de özellikle sterlin üzerinde çok ciddi bir kısa vadede negatif bir satış baskısı, daha doğrusu negatif bir baskı oluşabilir. Detaylarına gelelim. Nisan ayında yıllık enflasyon %2,3 olmuştu. Ankete katılan ekonomistlerin beklentisi ise yıllık enflasyonun %2'ye gerileyeceği yönündeydi ve Mayıs ayındaki yıllık enflasyon Temmuz <clears throat> 21'den bu yana en düşük yıllık enflasyon oldu. Evet, teknik grafiklerimize gelecek olursak Euro dolar 4 saatlik grafikte <clears throat> bu bölgeden olan beklentimiz gerçekleşti. Hatta ikinci beklentimizi de gerçekleştirdikten sonra bir düzeltme beklediğimizi dile getirmiştik ve bu düzeltmeyi de minimum yapması gereken seviyeye kadar gerçekleştirdikten sonra tekrar yönünü satış tarafına doğru kısa vadede baskı altında olarak çevirdi diyebiliriz ve bölge üzerinde kalıcılık bir kapanış olmadığı sürece beklentimiz bu baskının devam etmesi şeklinde olacak. Sterlin dolara gelecek olursak uzun vade grafikten de takip ettiğimiz sterlin dolarda seviye üzerinde fiyatlama gerçekleştikten sonraki yayınlarımızda özellikle tekrar seviye altına iniş gerçekleşecek olursa ilk olarak 26.45'i, daha sonradan da kademeli olarak baskı devam edecek olursa seviye altında 1.2512'yi de takip edeceğimizi dile getirmiştik. Şu anki görüntü <clears throat> baskının aslında devam etmiş olduğunu gösteriyor Euro dolara paralel şekilde.
Ve USD Japon yenindeki beklentimiz de direnç bölgesine ulaşması yönündeydi. Bunu da gerçekleştirdi. Elbette 158.433'ün üzerinde bir fiyatlama olması durumunda zirve testini gerçekleştirecek diyebiliriz. Özellikle bugünün verisiyle birlikte bu bölgedeki yapması beklenen hareketi neticelendirecek gibi bir düşünce geliyor aklıma. USD Japon yeni sonrası DAX grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte DAX'taki beklentimiz bu değil tabii ki. Evet, daha önceki beklentimizin de aslında bu alanı aşarken burası güçlü bir destek bölgesiyken bu bölgeyi güçlü bir mumla aşması, tekrar yükselişin bu noktaya kadar olması halindeki beklentimiz bu şekilde diye de belirtmiştik. Şu an hala bunu takip etmeye devam ediyoruz. Tabii ki daha öncesinde eğer seviye altı kapanış gerçekleşecek olursa özellikle baskının daha hızlı bir şekilde devam edeceğini satış yönünde söyleyebiliriz. Ancak olası yükseliş durumuna karşın bölgeye bir temas durumu söz konusu olursa bölge üzerinde fiyatlanma olmadığı takdirde, daha doğrusu olmamak şartıyla bu senaryo takip edilmeye devam edilebilir. Ve onsa gelecek olursak, onstaki beklenti 4 saatlik grafikte bölgenin üzerinde kapanış olması halinde bir sonraki güçlü direnç bölgesine kadar yükselişin gerçekleşebileceği şeklinde. Ancak saatlik grafiğe gelecek olursak, saatlik grafikte de teknik seviyelerin birleştiği bir bölge var. O yüzden burası gayet önemli bir bölge olacak. Çünkü hem Fibonacci'ye ait hem de ABCD aracına ait burası aslında kilit bir nokta olarak görülüyor. Yani daha yukarı seviyelere gelmeden de bir tepki, bir kar satışı yiyebilir. Tabii ki böyle bir şey gerçekleşecek olursa aslında olmasını beklediğim hareket bakılacak olursa yeni bir düzeltme sonrası bölgeye doğru bir giriş yapabileceği yönünde. Tabii ki ihlal gelmezse bölge altında. Evet, Brent petrole bakacak olursak bugün stok açıklaması ile birlikte Brent petrol tarafında da hareketlilik yaşanabilir ve 4 saatlik grafikte ulaşmasını beklediğimiz bölgenin ikisine de seviye olarak ulaştı ve bölge üzerinde kalıcılık henüz yok ancak ihlal gerçekleşmiş durumda ve yatay direnç ihlali aslında fiyatın daha yüksek seviyelere çıkabileceğinin göstergesi. Tabii ki yine kısa vade grafikte olası durum senaryosuna karşılık geri çekilme yaşanacak olursa geri çekilme ile birlikte burada bıraktığı kısa vade grafikteki küçük destek direnç dönüşüm bölgesine doğru bir geri çekilme yaşanacak olursa yeni bir yükseliş ya buradan gerçekleşecek ya da alt zaman dilimine ait bu yapıyı farklı bir duruma çevirip daha geniş bir kar satışına sebep olacak. Bu veri tarafından gelecek sonuca göre burayı tekrar değerlendirebiliriz.
Ve Brent petrolden sonra Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq'taki beklentimiz hala devam ediyor. Çünkü yatay direnç özellikle kademeli takiplerimize, hedeflerimize ulaşmıştı. Ancak yükseliş kanalı üzerindeki kalıcılık ve yeni bir konsolidasyonun tekrar hacimli bir kırılımla ileriye taşınması ve buna benzer hareketlerin devam etmesi aslında fiyatlamanın 4 saatlik ve günlük grafikte 20.180'lere, haftalık grafikte ise 20.686 gibi bir teknik seviyesinin olduğunu gösteriyor. Bunun da sebebine gelecek olursak haftalık grafiğe aldığımızda görüldüğü üzere büyük bir impuls hareketi, bir düzeltme ve bu bir çanağa bağlanarak tekrar yükseliş yönlü trend devam onayı vermiş ve bakılacak olursa minimum yapı hedefi olarak 20.686'yı, yapının gerçek hedefi olarak ise 23.105'i gösteriyor. Tabii ki bu çok uzak bir seviye olmasına karşın yapının teknik hedefi olduğu için yine de takip edilebilir bir durumda. Tabii ki kademeli olarak takip edersek daha sağlıklı olacaktır. Ve DXY'yi de şöyle bir kontrol edelim. Günlük grafikte takip ettiğimiz DXY tarafındaki beklentimiz bölge üstü kaldığı sürece yükselişin devam etmesiydi ve buradaki yükselişle birlikte tabii ki dolara karşı olan ürünlerde de buna paralel şekilde kısa vadelerde satış baskısı görebileceğimiz şeklindeydi. 4 saatlik grafiğe gelecek olursak çok güçlü bir impuls, ardından bir güçlü impuls daha ve aslında burada yeni bir trend devam hareketinin hazırlığının olduğunu görebiliyoruz. Ve bununla birlikte güçlü bir destek bölgesi hemen altında bırakmış. İlk kırılımla birlikte güçlü bir yükseliş tekrar DXY tarafında gerçekleşebilir. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur hepimiz için. Herkesin geçmiş bayramını tekrar kutluyorum. Bol kazançlar dilerim ve yarın tekrar görüşmek üzere.